Evet arkadaşlar, şimdi ben dersimden çıktım, size puding tarifi vereceğim. Ee, ilk önce üç buçuk su bardağı süt koyuyoruz. Ben iki bardağını koydum, üçüncüyü koyuyorum. Ve yarımını koyalım. Yeterli. Ee, sonra pudingimizi içine atıyoruz. Açayım. Bir dakika. Pudingimiz çilekli. İsteyen muzlu da yapabilir. Ee, yaparken e, ortalığı temiz bırakmamız gerekir. Yoksa çok iş çıkar. Hemen sütümüzü koyalım. Aradan şurada kalsın. Bunu çöpe. Evet arkadaşlar, şimdi çöplerimizi attık, karıştırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi pembe pembe oluyor. Evet arkadaşlar, bunu yani koyulaşıncaya kadar, yani katı oluncaya kadar, köpükleninceye kadar karıştırıyoruz. Şu an köpüklendi ama daha sıvı. Evet arkadaşlar, şimdi ben karıştırıyorum. Bakın şöyle gördüğünüz gibi oluyor. Ee, buna sadece şeyde dikkat etmemiz lazım. Yani hep karıştırmamıza gerek yok ama yani arada bir karıştırırsak iyi olur. Ee, dibi tuttu mu yanıyor. Evet arkadaşlar, e, ben büs, e, bisküvileri robottan geçirdim. İsteyen altına da koyabilir. E, fındık ezmesi, e, fındık kırı da koyabilir. Size göstermek için ben yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi her yerine dağıtıyorum. Sonra muhallebimizi koyalım. Birazcık döküyorum dökülmesin diye. Altına koyduk. Şimdi eğer istiyorsanız fındık kır, e, fındık e, kır, kırı da koyabilirsiniz. Şöyle. Ben süslemek amaçlı yapıyorum. İsteyen yapmaya da bilir. Direkt pudingini de yiyebilir. Evet arkadaşlar, e, ben şeylerimi, pudinglerimi yaptım. Altlarına bisküvi koydum. Dediğim gibi istiyorsanız siz koymayabilirsiniz. Yaptım. Ee, şimdiden herkese afiyet olsun. İstiyorsanız benim şeyimi de deneyebilirsiniz. Yaptığım şeyi. Pudingi. Kanalıma, kanal, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.